Güneş, sadece gökyüzünde parlayan bir ışık kaynağı değil, devasa bir nükleer füzyon reaktörü. Hacimce yaklaşık bir virgül üç milyon dünyayı içine sığdırabilir ve merkezinde sıcaklık on beş milyon dereceye ulaşır. Yüzey sıcaklığı ise beş bin beş yüz derece civarında. Bu enerji, hidrojen atomlarının helyuma dönüşmesiyle ortaya çıkar ve her saniye yaklaşık dört milyon ton kütleyi enerjiye dönüştürür. Bu güç, dünyadaki iklimi, okyanusları, bitki ve hayvan yaşamını doğrudan etkiler. Einstein'ın E eşittir M C kare formülüyle açıklayabileceğimiz gibi kütle enerjiye dönüşür ve bu enerji ışık ve ısı olarak bize ulaşır. İlginç olan, bu kadar devasa bir kütle neden bir anda patlamıyor? Çünkü çekirdek dengesi ve hidrostatik basınç sürekli ve kontrollü bir enerji üretimi sağlıyor. Güneşin milyarlarca yıldır patlamadan çalışmasının sırrı, çekirdek basıncı ve çekim kuvveti dengesinde yatıyor. Çekirdek, hidrojenin helyuma dönüşmesi sırasında büyük bir basınç ve enerji oluşturur. Bu basınç, Güneşin kendi kütlesinin yarattığı çekim kuvvetine karşı koyar, yani içerideki enerji patlamaya değil, düzenli ışık ve ısı üretmeye yönlendirilir. Bu, doğadaki termonükleer istikrar örneğidir. Güneş, sürekli bir denge ile enerji üretiyor. Nükleer bomba gibi patlamıyor. Fizikçiler buna hidrostatik denge diyor. Güneşten çıkan enerji yaklaşık sekiz dakika yirmi saniye sonra dünyaya ulaşıyor. Bu süre, ışığın hızı, güneş ve dünya mesafesiyle ilgili. Bizim şu an gördüğümüz güneş aslında sekiz dakika önceki hali. Bu enerji, yaşamın temel kaynağı. Bitkiler bu kaynağı fotosentez üretmek için kullanıyor. Okyanus akıntıları ve hava düzeni güneşin enerjisiyle şekilleniyor. Eğer bu enerji olmasaydı, dünya soğur, iklimler ve ekosistemler tamamen değişirdi. Güneş bir anda anlayamayacağımız bir sebepten patlasaydı, güneşin yok olduğunu anında değil, sekiz dakika sonra fark ederdik. Bu sürede okyanuslar, atmosfer ve canlılar hala normal şekilde enerji alıyor olur. Ama o andan sonra sıcaklık hızla düşer. Bitkiler fotosentez yapamaz, iklim çöküşe geçer. Güneşin kütlesi kaybolduğu için yerçekimi etkisi de aniden yok olur. Dünya yörüngesinden fırlayabilir. Hayat saniyeler içinde kaosa sürüklenir. Kısacası, güneş olmadan yaşam neredeyse anında sona erer. Ek olarak bunun için bir şeyler yapılabilir mi? Bunu başka bir videoda inceleyeceğiz. Nikola Tesla, evrenin ve güneşin içindeki elektriksel güçten yararlanmak için kablosuz enerji iletimi üzerine çalışmalar yaptı. Tesla'nın teorik projeleri, güneşin ve atmosferin taşıdığı elektriksel potansiyeli kullanmayı hedefliyordu. Bilim insanları hala bu projelerin güneşten doğrudan enerji çekip dünyaya iletmeyi mümkün kılabilmek üzerine tartışıyor.
Günümüzdeki teknolojiler, güneş panelleri ve fotovoltaik sistemler ile sınırlı olsa da, Tesla'nın fikirleri, güneş enerjisinin doğrudan ve verimli kullanımına ışık tutuyor. Güneş, milyonlarca ton kütleyi enerjiye çevirerek dev bir füzyon reaktörü işlevi görüyor. İnsanlık bu gücü taklit etmeye çalışıyor. ITER gibi nükleer füzyon reaktörleri, hidrojenin helyuma dönüşmesini laboratuvar ortamında sağlamayı amaçlıyor. Ama güneşin boyutu, basıncı ve enerjisiyle kıyaslandığında, dünya üzerindeki deneyler henüz başlangıç seviyesinde. Yani Güneş, kontrollü devasa enerji üretimi için benzersiz bir laboratuvar. Güneşin çalışma prensibi hem doğanın mühendisliği hem de evrenin matematiği ile açıklanabilir. Güneş, patlamadan sürekli parlayan dev bir reaktör gibi çalışıyor. Merkezindeki füzyon enerjisi ile kütlesinin çekim gücü birbirini dengeliyor ve enerji binlerce yıl süren bir süreçle yüzeye ulaşıyor. Tesla'nın teorileri ve modern füzyon araştırmaları, Güneş'in enerji mekanizmasını anlamamız için ipuçları sunuyor. Bu bilgiler, insanlığın gelecekte enerji üretimi ve sürdürülebilir yaşam için Güneş'ten ilham alabileceğini gösteriyor. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videolarda Tesla'nın çalışmalarını ve Güneş'in yokluğunun yaşamımıza etkilerini inceleyeceğiz. Bilim, en temel dayanağımız ve güvencemiz. Şanslıyız ki her zaman bir alternatif sunuyor ve bize bunu gösterdiği için minnettarız. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.